Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Malumunuz olduğu üzere konumuz Kur'an ve Kur'an'ın insan hayatına etkileri. Arkadaşlar, herkes şunu iyi bilmeli ki Kur'an yaratılışın altı gün, altı tur yani altı devirde olduğunu beyan ediyor. Ne yazık ki insanlık bugüne kadar bu altı tur gerçeğinden zerre kadar haberdar olmadığı için gerçeklerin ne olduğunu göremiyor. Bunu din adını kullananlar ve inandıklarını beyan ettikleri, hatta Kur'an üzerine ilim tahsil ettiklerini beyan edenler dahi bilmiyorlar. Sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, gerçekten Kur'an'ı öğrenmek ve Kur'an'ı hayatınızın nasıl şekillendiği konusunda anlamak isterseniz, öncelikle söylediğimiz gibi altı tur gerçeğini bilmeniz gerekiyor. Kainatın yaratılışının altı günde olduğunu beyan eden Kur'an, herkesin önüne çok açık ve bariz gerçekleri koyuyor. Ne diyor? Bu bariz gerçekler içerisinde yaratılış altı gündedir. Bu altı günü bugüne kadar anlatan olmadığı için kimse de bu gerçeklik hakkında doğru bir şeyler anlatamıyor. Arkadaşlar, birinci derecede toprak, yani insan bedenleri, hava, yani kişilerin hevesleri, ateş, ilim, yani heveslerde sabitlendikten sonra alınması gereken bilgi, su, us, akıl, yani tecrübeler, almış olduğunuz ilmin tecrübe edilerek sınanması ve kalbi mutmain hale, kesin inanan hale getirmesi için gereken bir hadise.
Eğer ki bu ilk dört maddeyi yerine getirirseniz size hayat bahşediliyor. Yani uygulama alanı veriliyor. Bundan öncekilerin hiçbir tanesi hayat olarak kabul edilmiyor. Ve altıncı derece olarak da hayatınız içinde uygulamakta olduğunuz her ne var ise bu cesetlerimiz toprak altına gitmezden evvel onu bir başkasına aktarmak mecburiyetini, karakteri yani arkaya terki ifade ediyor. Kısaca yaratılış altı turdadır. Birinci turu toprak yani bedenler turudur. Değerli dostlar, bugüne kadar ilim sahibi olarak gördüklerinizin dünya üzerinde size bu bilgileri hangi tarz ifadeyi kullanarak anlatırlarsa anlatsınlar, hiçbir tanesi toprak seviyesinin dışındaki bir varlığı kabul ederek hareket etmiyorlar. Son zamanlarda ortaya çıkanlardan bazıları ise yaptıkları söylevlerinde, anlatılarında şunu beyan ediyorlar. Efendim uzaylılar var, Siriuslar var, Anunnakiler var, bilmem neler var. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz toprak bir ceset var. Bu cesedin üzerinde yine aynı ceset silsilesini ifade eden daha beş kademe var. İşte bu arkadaşlar bu beş kademeyi bilmedikleri, yaratılışın altı turundan da haberdar olmadıkları için hatalara düşüyorlar ve dolayısıyla da doğruları anlatamıyorlar. Ortaya koydukları bir gitti gelmez putu var. Hani beyan ediliyor ya, Hazreti Muhammed son peygamberdir. Ondan başka peygamber gelmeyecek deniliyor. Evet, bu doğrudur. Ancak o Hazreti Muhammed ismiyle anılan ve bugün herkesin sanki Hazreti Muhammed ve diğer peygamberlerin yaşadıkları dönem en üstün dönemmiş algılarıyla anlatmaya çalışmaları, böyle bir çaba içinde bulunmaları ne yazık ki gerçekleri ifade etmiyor. Sevgili dostlar, insanlık birinci derecede beden seviyeleri, beden elbiseleri oluşması için çok uzun aşamalardan geçiyor. Oluşum kademe kademe cereyan ediyor.
Elbette ki var edilmiş bir cesedin hiçbir yaşanmışlık yokken bilgileri alması ve onları kullanabilir hale gelmesi mümkün değil. Çünkü bu bir kap meselesidir. Koskocaman bir okyanusu bir çay bardağının içine sığdıramayacağınız gibi var olan bilgileri de elbette ki sığdıramayacak olduğunuz bir beyne sahipsiniz. Hepimiz öyleydik. Bugün geldiğimiz noktada da tüm bilgileri alıp yine de bunları beynimizin içerisine sığdıramayız. Bu yüzden hepimizin belli kademeler halinde, belli aşamalar halinde alması gereken bir ilim ve en son olarak da tıpkı Hazreti Muhammed ifadesinde olduğu gibi tevhide ulaşma yolunda bir çaba sarf etmesi gerekiyor. Tevhid kelimesinin anlamı hakkı tevdi, yani gerçeğe yön vermektir diyerek daha önce beyan etmiştim. Gerçeklere yön verebilmek için öncelik bu altı kademeyi doğru bilmeye dayalıdır. Arkadaşlar, Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, bunlar ilk beş peygamberdir, ilk beş vakittir ve bu beş vakti doğru anlamayan, doğru tamamlamayan zamanını doğru değerlendiremez, yani namazını kılamaz. Arkadaşlar, Adem hiçlik, İdris sırrı diri, yani diriliş sırrının algılandığı, Nuh haktan ulaşan, e, hakkın birleşimi ve Hud haktan ulaşan doğrular ve Salih de ihlas, yani samimiyeti ifade eden bölünmüş beş zaman dilimidir. Birincisi hiçliği anlayacağız. Çünkü boş bir ceset var edilmiş. Bu boş ceset bir hamur halinde yoğrulacak. Belli aşamalardan geçecek. Belli bir kıvama gelecek ve insan olma yolunda yaşantıları da beraberinde yüklenerek kademe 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 yükselecek ve ancak ondan sonra insan olarak anılacaktır. Bu yüzden de yetmiş altıya bir, yani İnsan suresinin birinci ayetinde ne diyor? Şüphesiz insan üzerinden öylesine uzun bir zaman gelip geçti ki bundan önce o anılır bir şey bile değildi. Değerli dostlar, Bugün isimlerini anarak inandığını beyan ettiğiniz peygamberler, ilimsel yani bilgi anlamında varoluşların temelindeki en alt basamaklardır. Bunu bir defa daha tekrar edeyim. Toprak seviyesindeki bugün isimlerini andığımız bütün peygamberler en alt seviyedeki cesetlerle trafik levhası gibi anılan birer varlıklardır ve onların hiçbirisinin ilmi bugünkü ilim derecesine erişmeyi şöyle bırakın, şansları dahi yoktur. Evet. Şimdi bu bazılarına ağır gelecek. Ancak bilinmelidir ki toprak dediğimiz bu beden elbiseleri varlıklarını kademe kademe yükselterek tek bir cesetten başlayarak bugünkü çoğul insanlık haline gelinceye ve aşama aşama anlak derecesi en üste varıncaya kadar kendilerine bir şeylerin yaptırıldığı beyan olunan birer elbise, birer cesettirler. Değerli arkadaşlar, işte bu ceset seviyeleri yirmi beş peygamber bazında her biri teker teker olmak üzere ayrı ayrı dert, ayrı ayrı sıkıntılara düçar kılınmışlar ve her birisi belli aşamalarda kendi yaşadıklarını beraber yaşadıkları insanlığa anlatmışlardır. İşte bunların başında da mağara adamı olarak var olan Hazreti Adem dediğimiz kişi gelir. Kendisinden başka insanın olmadığı yerde biz meleklere Adem'e secde edin dedik ifadesiyle üzerinde peylenen sıkıntısı yediği içtiğini sindirmektir. Melek eklem demektir. Yediğiniz içtiğiniz her şey vücudunuza eklenir ve vücudunuza eklenen o şeyler size enerji vererek hayatta kalmanızı sağladığı gibi aynı zamanda da bilginin üzerine yüklediği ve size dahil olması gereken, sizi eğitecek olan bilgileri de beraberinde getirir.
Değerli arkadaşlar, kim ne derse desin, buyursunlar, bu söylediklerimin aksini ispat edebilsinler. Bugüne kadar böyle bir şeyi yapamadıkları gibi bugünden sonra da yapamayacaklar. Bunu hem onlar bilsin hem de siz bilmiş olun. Arkadaşlar, insanlık ilk aşamasını anlayabilecek seviyeye gelmek için toprak seviyesinde yaşar. Öyle ya, bir beden hamuru yoğrulacak. Bu beden hamurundan insan sıfatıyla var olacak bir varlık ortaya çıkacak ve bu varlık insan adını alacak. İşte mağara adamı olan Adem'den başlayarak Hazreti Muhammed cesedi haline döndüğü zamana kadarki yolculukta sadece bir hamur olarak yoğrulmuş ve bu hamurdan, bu çamurdan bir heykel var edildiğini düşünün. İşte bu heykelin adı Kur'an'da beyan olunan Adem ifadesini taşır. Sevgili dostlar, Kur'an'da adı geçen Adem, Hazreti Muhammed ile anlak derecesi en üste gelen ve mağara adamından itibaren yediği içtiğiyle hem ceset olarak var olmak hem de onlardan kendilerine taşınan ilimlerle var olarak bugünlere kadar gelmek üzere Hazreti Muhammed'e kadar gelerek anlak geliştiren toprak seviyesi, yani sadece cesetleri ifade eden bedenler olarak birinci derecede toprak seviyesini ifade ederler. Ama dediğimiz gibi heveslere ihtiyaç vardır. Heveslerde sabitlenip ilme ihtiyaç vardır. Alınan ilmi yakıcılıktan çıkarmak için onu kontrol etmek üzere tecrübe etmeye su, us, akıl, yani tecrübeye ihtiyaç vardır. <coughs> Elbette bunları yerine getirdikten sonra da hayat dediğimiz ve bugün toplum olarak birlikte yaşamaya çalıştığımız düzenin içerisinde uygulayıcı olmak şartını ifade eder. Ve bu aynı zamanda iki ayrı taşınımı da beraberinde getirir. Birincisi, Üremek şartıyla bedeni olarak genetik tarzda üremek, yani çocuk sahibi olmak ve kendi kodlarını başka bir nesle aktarmak ve aynı zamanda da öğrenci yetiştirerek yetiştirdiğini öğrencilere aktararak o bilgileri burada bırakmak ki buna da karakter, yani arkaya terk diyoruz. Sevgili arkadaşlar, eğer ki sabırlı olursanız, yeni başladığımı kabul edin. Çünkü en temelinden girerek anlatmaya başladım. Ayetleri, mayetleri, süreleri, bilmem neleri hepsini bir kenara bırakarak önce Kur'an ve sistemini öğrenmeyi amaçlamanızı dilerim. Eğer ki bunu başarabilirseniz işte o zaman anlayacaksınız ki insanlık gerçekten çok zor ve çok zorlu aşamalardan geçerek bugünlere kadar gelmiştir. Her zaman ifade ettiğimiz gibi bir kez daha ifade edelim. İlahiyat hali tayi, yani halin taşınması ilmidir ama ne yazık ki ilahiyat camiasının bundan da zerre kadar haberdar olmadığı gerçektir. E haberleri olmadığı bir şeyde halin nasıl taşındığını, nereden nereye nasıl gittiğini sizlere de anlatamadılar. Ve gerçekten de şu anda anlatabilecek kapasitede kimse de yok içlerinde. Değerli arkadaşlar, ilmi almak kademe kademedir. Var olan ilmi bir defada alamazsınız. Doktor olmak için bile en az altı yıl okuyorsunuz. Okuduğunuz altı yıl yetmiyor. altı yılın sonunda ne yapıyorsunuz? Başka sınavlara giriyorsunuz. Asistan oluyorsunuz. Asistanlıktan yükseliyorsunuz. İşte doçent oluyorsunuz. Profesör oluyorsunuz vesaire. Ama yine bir farklı toplumun içerisinde, çünkü öğrenen değil, öğrendiklerini uygulayanlar arasında ve uygularken öğrenenler arasında yer aldığınız için burada da ayrı bir sıkıntıya tabi oluyorsunuz. Elbette ki bütün mesele insanlığın var ediliş meselesinin ne olduğunu doğru bilmek gerekiyor. Çünkü her şeyi var eden bilgi zaten söylemiş, ben gizli bir hazineydim.
Ancak bilinmeyi tercih ettim demiş. İşte bu yüzden insanlığın bir tek yaratılış gayesi vardır. Bilginin bilinmesi. Bu yüzden bilgi kendi içerisindeki ilimleri bölerek maddeleştirmiş ve bunları maddeler halinde de birer varlık olarak ortaya ileriye sürmüştür. İnsan denilen varlık da işte bu maddelerden bir tanesidir. Başlangıçtan itibaren bu elbiseleri kullanan nedir? Birer ceset, birer elbise olarak hepsini kullanan, en cahil halden başlayan, yani şeytan dediğimiz hadiseden başlayan ve Allah dediğimiz hal almak basamağına kadar gelerek doktor halini alan, mühendis halini alan vesaire vesaire her dalda hal alarak o isimle anılır hale gelinceye kadar da bu yolculuğu sürdüren bir varlıktır insan. İşte bu yüzden insan kelimesi in, indirilen, s, sır, an, anlayan. E, bu cesedin içerisine bir sır indirilmiş. Peki siz kendinize indirilen sırrı anlayan mısınız? Hayır. Eğer öyle olmuş olsaydı, bu sırrı anlayan olmuş olsaydınız, bugün kapı kapı dolaşarak oradan oraya, oradan oraya yaratılışınızın gayesini, varlığın sırrını anlamanın yoluna düşmezdiniz. Değerli arkadaşlar, insanlık çok zor şartlar altında bugünlere kadar geldi. Aslına bakarsanız bugüne kadar var olan şey sadece bir fragmandı. Yani Kur'an'da anlatılan her ne varsa şu anda o anlatıların bugün gerçeğe döndüğü hale geldi. İşte asıl yaratılış, asıl varlık şu andan itibaren bundan sonra başlıyor. Bu yüzden bu zamana ahir zaman deniyor. Yani sona varılmış olan zaman. Değerli dostlar, bu zamanın içerisinde ne anılıyor? Kıyamet anılıyor değil mi? Kıya ayık, metse yükseliş demektir. Yani ayma ve yükselmenin geldiği zamandır. Ayma ve yükselme ne zaman gelir? O ilim Kendisini taşıyabilecek olan anlak derecesi yüksek seviyeye gelmiş, genetik kayıtları oluşmuş bir ceset ihtiyacına sahiptir. İşte bugün yeryüzünde var olan insanlığın ceset silsilesi olarak her biri ahir zaman, yani sona varmış olan cesetlerdir. Şimdi elbette ki inançları gereği birileri bir takım şeyleri anlatıyorlar, anlatmaya devam ediyorlar ve bununla ilgili kavgalar yapıyorlar. Vaat olunan topraklar, yani arz-ı mevuttan bahsediyorlar. O arkadaşlar önce kendi cesetlerine baksınlar. Çünkü şu an içinde bulunduğumuz asri zaman içerisinde bu cesetler işte Kur'an'da vaat olunan topraklardır. Dicle Fırat arası, Dicle dilce, Fırat kelimesi de tarif demektir. Dilce tarif edilenini anlayabilecek olan bir seviyeye geldiyseniz, ne mutlu size ki o ceset ile takva, yani vakte erişim kazanarak bu vaktin içerisinde kendi konumunda en üst seviyeye erişmiş ve dolayısıyla da adı insan olarak anılır hale gelmiştir. Elbette ki insanlık da üç kademededir. Birincisi, bedenini insan konumuna, anlak derecesi en üst konumuna yetiştirmek. İkincisi, aldığı bilgilerle kendi cesedini başkalarıyla ilgili değil, sadece kendi cesedini bireysel olarak kamil konuma, olgun konuma getirmiş olmak. Ve üçüncüsü, dünyaya gelişine vesile olan anneyi ve dolayısıyla ruh yani karakterini kendi babası üzerinden alarak erkeğinin üzerine aktaran kadın hadisesiyle, yani iki kadın ifadesiyle anlatan ve işte o kadını da kendi eriştiği noktaya eriştirebilen insan olarak insanı eşref sıfatına, yaratılan mahlukların en şereflisi denilen sıfata sahip olursunuz. Sevgili dostlar, Bu anlatılarımı sıfır temelden başladım olarak görün. Çünkü bu anlatılarımın hiçbir tanesi bugüne kadar size anlatılanların ayarında değil. Onlarla zerre kadar da alakası yok. Ve onların anlatılarının ne olduklarını da hiç kimse merak etmesin. Çok yakın bir zamanda kendileri de anlayacaklar. Ama bir gerçek var, ben kimseye el öptürmedim. Evet. Bakalım. Görelim. Mevla neyler? Neylerse güzel eyler. Diğer videomuzda görüşelim. Uzun uzun videolar yapmak istemiyorum çünkü sıkılıp kaçıyor herkes. Sıkılıp kaçmak yerine kısa olsun, herkes dinlesin. E biz de daha çok video yapmış olalım. Daha çok videoda daha tatlı şeyler anlatmaya devam edelim. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.